Pazar günü Bodrum'dan start alan 57. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun ikinci gününde koşulan 158,4 kilometrelik Selçuk-Alaçatı etabını Bike Exchange takımından Alexander Kaden Groves 4 saat 02 dakika 10 saniye ile kazandı. Finişe toplu gelen pelotonun arasından sıyrılan Avustralyalı bisikletçi muhteşem bir sprintle çizgiyi birinci geçti. Spor Toto, Türk Hava Yolları, Mosso ve Shimano'nun sponsor olduğu turkuaz, kırmızı, yeşil ve beyaz mayolar etap boyunca taşıyacak sporculara giydirildikten sonra saat 10.45'te İzmir Vali Yardımcısı Mustafa Yıldız, Selçuk Kaymakamı Ekrem İnci ve Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Emin Müftüoğlu'nun birlikte salladığı damalı bayrakla 165 sporcu Selçuk Alaçatı etabı için pedal çevirmeye başladı. Selçuk çıkışı toplu halde geçildikten sonra aralarında Caja Rural takımından Gozzarri Barenetza, Euskadel Euskadi takımından Georgiana Joikoetska, Bike Aid takımından Julian Lino, Burgos BH takımından Angel Fuentes Paniego, Wildlife Generation takımından Noet Grenigan, Sakarya BB takımından Raliano Christian, Spor Toto takımından Alexander Prever ve Global and Cycling takımından Nicolas Sessler ilk kaçış grubunu oluşturup pelotonla ana grupla arasını 1 dakika 30 saniye kadar açtı. Hava Yolları'nın sponsorluğunda Kırmızı Mayo mücadelesini etkileyecek son prim kapısını Wildlife Generation takımından Noah Grenigan geçti. İkinciliği Caja Rural takımından Gozzarri Barenetske, üçüncülüğü Sakarya takımından Raliano Christian elde etti. Tırmanış biçiminde genel ferdi klasmanın en iddialı iki isminden Arkea Samsic takımından Nairo Quintana ve Alpecin Fenix takımından Jay Vine bir kaza geçirdi ancak devam ettiler. 57. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 3. gün yarışına yarın 121,8 kilometrelik Çeşme-İzmir etabıyla devam edilecek.